S'il vous plaît madame.
Mersi Monsieur'cüm.
Şş, kopya çekmeyin la, çömezler.
Bir arzunuz var mı efendim?
Olmaz mı ya? Hadi oğlum yeter ya. Bartu yeter on saattir. Gıcır gıcır. Kusura bakma. Sen şöyle masayı güzel bir donat ne varsa getir. Özellikle tam ortasına da Naidem için yani hanımım için güzel böyle yanar dönerli bir meyve tabağı getir. Katlı olsun ama yani. Katına dikkat edelim.
Bak şimdi.
Hayırdır gömü mü buldun Sefer?
Oğlum dedin ya ben ısmarlarım hepsi bende falan dedin ya Pampam.
Bana pampa demeyeceksin. Enişte diyeceksin.
Enişte mi? Oğlum, yabancılaşıyorum öyle, istemiyorum öyle yani. Şu an gerek yok Pampa, hadi iyi şey yapma.
Hı. O zaman kendi hesabını kendin ödersin.
Bu, bu ne, ne, ne şimdi bu ya? Gerçekten berbat bir tatil yani. Hiç istemedim şu anda. Çok kötü bir tatil bu yani. Bu ne? Nerede?
Ben sana enişte derim. Eniştem, canım eniştem, güzel eniştem.
Bak bu çocuk salak ama işini biliyor. Ne istiyorsan söyle benden. Adımı söyle yeter.
Tamam. Kamerime alevli meyve tabağı istiyorum. Hem de beş katlı.
Ya Poyraz'ım ben de chia tohumlu salata istiyorum.
Ha? Bak vallahi çiyanlara sokturturum ikiniz daha. Yılıklar, görgüsüzler.
Yapabiliyorsan daha iyisini yap, buyur.
Eniştem. Eniştem. Eniştem benim. Kurban olurum enişteme. Canım eniştem hadi. Aff, affet eniştem. Artık yapma yeter.
Tamam tamam hadi. Bütün hesaplar benden.
Ama bana bak yiyin için ne istiyorsanız yani sıkılmadan ne isterseniz istediğiniz yiyin için hesaplar pam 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 dedim ya eniştemden.
Sağ ol Sefer abi.
Gitti mi lan oğlan? Hadi gerçekten çok mucizevi, şahane bir tatil ya. Mükemmel bir tatil. Şu an otomatikman neşem yerine geldi abi.
Ey kızlar siz niye öyle suspussunuz?
Ya Yıldız abla burası biraz böyle bizi bastı darladı açıkçası. Burası biraz böyle yaşlı işi gibi sanki ha?
Yaşlı işi mi? Sizin babanız öyle bir delikanlı ki... Aa bu hırtları ikiye katlar beşle çarpar. Değil mi lan Şirine?
Yaparsın abi. Çarparsın abi.
Ya Dad, ben diyorum ki yani benim küçük nacizane bir fikrim. Ee, acaba daha eğlenceli bir mekana mı geçsek?
Hayır. Babanız böyle istiyor, böyle seviyor. Biz birazdan Yıldızcığımla dans edeceğiz.
E tamam işte babacığım. Sen Maviş'ine güzel güzel dans et. Biz daha fazla kasmayalım size.
Otur oturduğun yere.
Kız, delirtmeyin adamı şurada. Otur oturduğunuz yerde.
Ay oturmayın, kalkın gidiyoruz ya. Hadi.
Abla!
Ya çocuklar haklı. Siz burada içi geçmiş gibi oturun, dansınızı neyiniz edin. Biz partilemeye gidecek.
Öyle bir şey yok. Kurda kuzu emanet etmem ben. Oturun yerinize.
Hasta ablan, hasta ablan.
Ya Yıldız mı? Kurban olayım sen bir şey söyle bari.
Kuzey, kızlar gitsin biraz eğlensinler. Hem onlar Yıldız annelerini üzecek bir şey yapmazlar değil mi? Asla.
Tamam ama on ikiden önce bal kabağına dönüşmeden geleceksiniz.
Yavaş ya.
Hadi güzel eğlenin.
Meyve tabağını yersiniz.
Örgüsüzler bu nedir bu ya? Çık. At kuyruk.
<laughs> Anam nasıl mutlu oldular ya.
Ya. Ee Monsieur'cüm, beni dansa kaldırmayacak mısın?
Oo. S'il vous plaît madame.
Avec plaisir. Zevkle.
Ne diyor kız bunlar? Nerede ne diyor bunlar biz anlamıyoruz diye böyle küfürlü müfürlü mü konuşuyorlar? Rezil mezil bir şey diyor.
Yok be Seferim, sevdalıkça konuşuyorlar. Nasıl tablo? Ben yaptım.
Güzel, güzel tablo. Diyorum ki şu pistin bir köşesine de şöyle güzel bir sefna yerleştirsem olmaz mı?
Ya en güzel sevdalıkça sen konuşuyorsun Seferim. <laughs> Aa, yep.
Latte despit mi? Bizde de İngilizce var onlarda varsa. Come girl.
Oh.
Kalbime var kalbime. Bizim stilli dans edelim, bizim stilli. Bunlara paramara yapıştırmak gerekmiyor değil mi? Harbi?
Ee, burası glass.
Bakıp, bakıp duruyor da. Romancı devamlı bana bakıyor. Kuzeye bak, odun gibi hiçbir şey yapmıyor. Ağaç gibiler ya.
Çok güzelsin Maviş.
Sen de çok karizmasın öküzcüm.
Hmm. O zaman bu romantik anımızı değerlendirelim mi? Böyle bir alt duduştan öpmek falan.
Olmaz. Ben sana diyeceğimi dedim. Benim başım göğe ermedikçe ilk öpücüğümü alamayacağım.
Ya ben seni öptüğüm zaman başın göğe erecek zaten. Başın göğe erecek. Yani bu uzay boşluğuna fırlatacağım seni. Bak sen gözünü kapat şimdi.
Pışık yemezler.
Sen kaşınıyorsun ama ya.
Uh hey, bağ mı dedin onu?
Yok sevgilim, sana demedim. Ee, nerede kalmıştık? Heh, sen gözünü kapat bakalım, bana güven. Hmm. Sadece ikimizin olduğu uzay boşluğundayız. Kuzey Yıldızı'nın en tepesine çıkmışız. Galaksileri izliyoruz. Yaklaşıyoruz birbirimize. Yaklaşıyoruz. Lan elimden bir kaza çıkacak şimdi.
Ne? Kime dedin? Sen nereye bakıyorsun?
Ya bir öküz sana bakıyor şurada da ona bakıyorum.
Bir öküz. Senden başka hem de. Hani nerede?
Şşt, mavişim bir de adama bakıp maviş maviş bakış mı atacaksın Allah aşkına ya?
Yok. Aa, gözlerini oyacağım.
Bu şeref bana ait.
Dur Kuzey, tam dur ha. Şimdi tatsız bir şey olmasın. Gel abimlerle dans edelim az daha hadi. Abi.
Ne oldu ya?
E hadi gelin.
Ha. Ki.
E, abi hayır.
Haydi ben Kuzey'le bir dans edeyim ne olur yani.
Ya erkek erkeğe mi dans edeceksiniz?
Arma ne var? İnsan erkek adam erkek şeyi olur dans şeyi.
Ya abi hadi ben ne idare edeceksin ha?
İyi hadi. Ne konuştunuz?
Hayırdır ya sen nereye bakıyorsun öyle, ne oldu?
Şurada bir dallama mavişime bakıyor da ona bakıyorum.
Nerede? Nerede?
Ha orada.
Ah, yakışıklıymış ha. <laughs> Anam yoksa sen Yıldız'ı mı kıskandın? Aman kıskanma ya. Üf, onun kafası kelledir.
Bir dakika. Birader sen kime kadeh kaldırıyorsun?
Ne oluyor?
Birader sana kaldırmıyoruz herhalde. Şuradaki kırmızı saçlı, mavi gözlü güzele kaldırdım.
Ha. Ben yanlış anlamışım.
Bittin oğlum sen. Bekle beni burada. Çekilin lan.
Oğlum ne yaptın? Niye vurdun adama?
Oğlum Yıldız'a bakıyordu lan.
Ne? Ulan iyi ki ben görmedim. Bak ben görseydim var ya paralardım ben onu bak şimdi.
Ya iki dakika rahat duramadın Kuzey ya. İki dakika rahat duramadın. Ne aldık başımıza belayı?
Sizi dışarı alabilir miyiz?
Ben dışarı alınması gerekeni dışarı aldım birader.
Ya o gitti de şimdi çoğalarak geri gelir. Zübeyir Kalkan'ın kardeşiydi o. Ya bak lütfen gidin kurtarın kendinizi.
Ya kimse kim? Bana ne?
Kuzey uzatma bak tamam haydi.
Yıldız, üç beş tane çocuktan mı korkacağım ben?
Ya koçum hadi git bizim hesabı getir. Nedir bizim cezamız?
Ya sizin cezanız size yeter. Ya hesap mesap da istemez. Hadi terk edin mekanı.
Boş konuşma. Al şunu.
Telefonumu da al. Aldım. Ver lan parayı. Ver.
Sefer hadi.
Tamam parayı aldım. Söyleme ha Kuzey.
Sızlar ya.
Of of Kuzey of. Abi duramadın yine kıskançlığın yüzünden başımıza dertler açtın ya.
Ne yapacaktım Yıldız ya? Adam sapık gibi kadeh kaldırıyor sana. Kıskanmadan ne yapacaktım? İyi ki kıskandın demiyorsun da.
Tamam hadi. Olan oldu. Eğlencemize otelimize devam ederiz. Hadi gidelim.
Kardeşim bizim arabamızı getirir misin?
Getiremem abi.
O ne demek ya?
Arkanıza bakarsanız anlarsınız. Şimdiden geçmiş olsun.
Ne o ya? O ne ya? Düğün mü o? Ne o? Vallahi düğün ha. Lan? Ha, düğün değil ya. O ne ya? Ana ha. Allah cezanı versin.
Geç.
Haydi geç arkama saçmalama. Şş, bana bak. Tamam sen, sen dur. Haydi geçer misin kenara?
Aa.
Haydi dur tamam. Na, yapma. Hani lan? He? Üç beş tane çocuktu. Hı? Al. Bir sürü böyle problemi olan, psikolojisi bozuk olan adam topluluğu al.
İyi. Biz de ordulu olarak karşılama yapalım onlara.
Karşılayın oğlum. Oğlum delirtme. Neyini karşılayacağız? Kaç kişiyi birden karşılayacağız? Karadeniz'i, Maradeniz'i yok mu? Bir tane tanıdığımız falan burada çağırsın.
Yoktur sanmıyorum.
O zaman kaçalım hadi.
Nereye kaçıyorsun lan? Erkek adam kaçar mı?
Oğlum kaçar tabii. Baksana şuraya kaç kişiler? elli altmış kişi var orada. Yürü hadi.
İyi sen git o zaman. Ben efendi gibi dayağımı yerim hiç merak etme. Ben göstereyim onlara el mi yaman bey mi yaman.
Kuzey, Bey Yaman beni bağırttırma. Bey Yaman tabii. Ne eli ne bey, manyak mısın? Bey onlar şu an biz eliz yani. İlla bunu anlaman için sopalarla kafamızı mı kırdırtacağım? Bir de ya burada Nahide'yle bacım burada yani. Ne oluyor?
Sen adam gibi söyle. Benimle misin değil misin?
Allah. Lanet olsun şu içimdeki sefkuz aşkına ya. Allah cezanı versin. Sefkuz! Çok kötü, çok berbat, çok kötü bir tatil bu tatil yani. Kafa attığın çocuk geldi.
Hey, burnuna ne oldu senin? Aa pardon ben yapmıştım değil mi? Dua et o sevgilime bakan gözlerini oymadım sen.
E siz kaçmamışsınız.
Ha.
Vallahi helal olsun. Başkası olsa kaçardı. Biz her gün neler görüyoruz değil mi çocuklar? Yani toplum çok yozlaştı ya. Bu değerlerimizi yitiriyoruz. Değerler erozyonu yaşanıyor yani. Bir de hiçbiri kaçmamış bunların. Hepsi burada. Bak ben bu şişman olan kaçar diyordum ama nefesi yetmedi herhalde.
Bana mı diyor lan?
Mavişim hadi siz içeri geçin.
Gitmeyeceğim Kuzey. Aa burada kalacağım ben de.
Yıldız, kafa kırmak sandalye kırmaya benzemez. Narin ruhun incinmesin.
Gitmeyeceğim diyorum. Gerekirse burada kalıp seninle beraber kavga edeceğim.
Ne yapacaksın, adamlara mı dalacaksın?
Sen ne yapacaksın? Bununla mı kıskanacaksın?
Canım, bak ben kendimi korurum. Sen beni merak etme.
Ama Seferim koruyamaz.
Ne diyorsun hadi adamların yanında saçma sapan konuşma. Hanım <laughs> biraz saçmaladı.
Bilmeyenler için anons geçiyorum. Neredeyim ben, nerede? Sizin hepinizi tek tek karartırım. Hepinizi tokat manyağı yaparım.
Hayır! Ulan hanımımı delirttiniz lan! Hayret bir şey ya. Kadın sinir hastası. Nahide girin içeri tamam. Ben buradayım. Ben varken sağa düşmez. Git. Haydi girer misin içeri?
Hocam istediği için gidiyorum.
Tamam git. Yürü gidin içeri delirtmeyin beni bak. Kırar yıkarım buraları falan.
Ee, nerede kalmıştık baby su?
Dayakta.
He?
Dayakta kalmıştık.
Dağılın lan!
Kız.
Aa, siz de kaçın.
Niye kaçıyoruz ya?
Mermim bitti. Ne?
Aferin Yıldız, daha bağıraydın. Camiye çıkıp da anons yapaydın. Niye duyurdun?
Ula hadi konuşmayın. Kaçın. Kaçın haydi.
Kaç!
Görüşürüz.
Kaç! Kaçın!
Lan ne duruyorsunuz? Kovalasanıza adamları. Ya bir tane işiniz var. Adam döveceksiniz. Döven adam kaçıyorsa ne yapacaksın? Kovalayacaksın. İnisiyatif alın ama biraz ya. Bir de konum atın dövdüğünüz yerden. Çok arıyoruz sonra. Aç klimayı.
Gitti adam gitti. Allah'ım inşallah hızlı koşarlar.
Merak etme yenge. Abimle Kuzey zamanında yaylada çok çıplak ayak koştular. Kaçarlar onlar.
Yıldız'ım görmüyor musun Seferimin göbeği kendine on dakika önce gidiyor. İnşallah kalp krizi geçirmez.
Kuzey.
Haydi içeri girin sandalye mandalye geliyorlar.
Allah'ım şu an şahaneyim. Bebeksiyim, damarlarımda delicesine bir kan akıyor.
Çok berbat bir tatil, çok kötü bir tatil bu.
Anam. Yıldız.
Yavaşla. Kuzey.
Oldu lan.
Nerede lan bunlar?
Nerede lan? Sen ne gülüyorsun lan? Koşamıyorum ben, bayılacağım artık. Gülme oğlum, neye gülüyorsun?
Ne oldu oğlum? Daha yüz metre koştuk koşmadık. Ne oldu sana?
Oğlum ne yüz metresi? Göbeğim, göbeğimin haline bak. Göbeğim çok fena şişti.
O ne lan? Ana keşkül gibi titriyor vicdansız. Bu nedir oğlum? Bekle burada.
Nereye? Var mı gelen?
Pompa kaçmamız lazım. Geliyorlar.
Oh, oğlum anlamıyor musun? Bilmiyor musun? Benim zaten biraz hafiften bir kalp sorunum var. Yapma gözünü seveyim, ben koşamam oğlum. Bende sıkıntı var kalbimde falan.
Kötüsün sen, koşamazsın da dayak mı yiyelim Sefer?
Lan az önce kendin can atıydın dayak yemek için orada adamların içinde.
Ne yapayım? Mavişimin gönlü razı gelmedi.
Baba, beni burada göbeğimle bırak. Sen kaç, kendini kurtarma. Daha gençsin sen, git hadi.
Sef Kuzey ihanet edemem ben Pampa.
Et, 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 ediver ya. Et oğlum, yedirtme sen kuzunu lan. Ben mi kafa attım ele adamına yani? Sen attın. Senin peşinden koşsunlar. Benim niye peşimden koşuyorlar yani? Kaç da onlar peşine tak da ben de burada duruyorum biraz. Kalp geçireyim köşede, belki öleceğim ben kalpten de sen kendini kaç kurtar.
Ha öyle diyorsun yani. Helal olsun. Hakkını helal et.
Oldu hadi. Kuzey bir ilgi milgi çek, bir hareket yap da direkt sağa gelsinler.
Lan! Peri bacası kafalılar. Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar.
Koşun koşun orada. Dal ol Sefer, dal ol. Dal ol. Oh. Korkak ya. İki tane adamdan korkuyor.
Of, açmıyor işte ya Yıldız, açmıyor ya. Neredesiniz Seferim ya?
Yenge, Kuzey de açmıyor.
Yıldız, biz hatayı başta yaptık ya. <laughs> Of, polise hemen gidecektik.
Ya yenge ne yapacaktık polise gidip de? Bütün tatilimizi nezarethanede mi geçirecektik?
En azından kocam daha güvenli bir yerde olurdu.
Yenge, bak sen merak etme ha. Kuzey'le abimin kanı da Karadeniz fırtınası esiyor. Öyle üç beş yumrukla yıkılmaz onlar.
İnşallah.
Aha, aşkım.
Ne?
Aşkım.
Ya benim aşkım nerede?
Metin ol yavrum.
Ne?
Sefer kendini feda etti.
Ne? Ne diyorsun ulan sen?
Kuzey, abim nerede?
Ya biz şakadan anlamıyorsunuz. Ben bir sokakta bırakmak zorunda kaldım onu.
Ya sen niye benim sürekli abimi bırakıp bırakıp kaçıyorsun?
Ya sen benim kocamı önce <laughs> ayının pençesine şimdi de heriflerin kucağına mı attın?
Kaçmadım ya. Koştum. Ayıyı da adamları da kendime çekmek için koştum. Buna serseri serbest taktiği derler yavrum.
İyi ama hatırlatırım. O taktiğin bir işe yaramamıştı. Aa, az daha ayı harcıyordu abimi.
Ya bu sefer tuttu. Bu dallamalar zokayı yuttu. Hepsi benim peşimde.
Ee, nerede o zaman o dallamalar?
<laughs> Tanıdığım bir doktor der ki sigarayı acilen bırakmalısın. Hepsinin ciğerleri muşambaya dönmüş, yarı yolda tıkandılar. Bense bebeksi ciğerlerimle körük gibi koştum. Öp beni mavişim, öp ki ciğerlerim maviye boyansın.
Şimdi başlayacağım sen öpücüğüne. Yürüyün hadi Seferimi bulmaya gidelim.
Ha, kocan arıyor.
Ne? Ne? Ah.
Pampacığım.
Kuzey evin barkı yıkılsın Kuzey. Burnun kırılsın dört yanından beş yanından yani. Oğlum gelip beni alsana şuradan.
Ne oldu, sen neredesin ya?
Oğlum neredesin diyor ya. Oğlum senin o burnunu kırdın çocuğun. Aman be- beyefendinin, beyefendinin evindeyim.
Ne oldu? Çay partisi mi yapıyorsunuz?
Oğlum bak beni delirtmeyin burada. Burada zaten herkes bir değişik bak. Kuzey bak ciddiyim beni al bak. Vallahi kötü olacak. Bir daha göremezsin. Bana... Alo.
Selamun aleyküm aslan parçası.
Kimsin lan sen?
Kim o ya?
Ben Zübeyir Kalkan.
Kalkma evladım, otur sıfır.
<laughs> Çok komik. Arkadaşını almaya sen mi gelirsin yoksa ben mi yollayayım? Ha, ben yollarsam parça parça yollarım, bilgin olsun.
Ben gelirim. Sen önce çayı koy, sonra konum at. Geliyorum Zübeyir.
Geliyor.
Zübeyir dedi bana.
Aa, ya şey, şey sinirlenmeyin ya. Şaka yapmıştı, gerilmeyelim yani. Z- Zübeyir Bey ben de <laughs> Hintli gibi oldum yani böyle.
Neredeymiş kocam?
Dövdüğümüz adamların evindeymiş.
Anam benim kocamı dövmüşler mi?
Yok ya, sesi iyi geliyordu. Zaten bunlar beni çağırdığına göre beni dövecekler. Hadi görüşürüz.
E dur la, dur ha polise haber verelim.
Aa, ne oldu Yıldız Hanım? Nezarethane odanızdan daha mı konforlu geldi şimdi?
Mavişim, münferit bir olay için Türk Polis Teşkilatı'nı boşa meşgul etmeyelim. Güneşin ilk ışıkları bebeksi tenine değmeden seferle buradayım. Merak etme. Konum da geldi. Alayım anahtarı arabanın.
Baba kula, kendini sakın dövdürmeyesin ha. Sen bana sağlam lazımsın.
Ben öpücüğümü almadan hiçbir şekilde dayak yemem, ölmem.
Allah'ım ya of. Ay.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi ya.
Ay.